Evet arkadaşlar, Pınar Hanım'ı da kandırmış bulunmaktayız. Bunun tadı biraz acıdır. Yutabilirsin, sıkıntı olmaz. Silme, silme. Heh. En fazla da boğazlarında uyuşur.
Uyuştu benim.
Kendisi demin Büşra Hanım'ın dudağını delerken çok hevesli baktı. Yaptırayım yaptırmayayım arasında çok gidip geldi.
Evet. Şu an dudağımı uyuşuk hissetmiyorum.
Yalnız
Dilim. Dilim uyuşuk hissediyorum.
işin komik kısmı, Pınar Hanım çok korkuyor. Demin bize itiraf etti. Çok korkuyormuş ama daha önceden çenesini kendi delmiş ve burnunu kendi delmiş. Bu nasıl bir korku?
Dilini de kendi delmiş.
Ha, dili de işte yani nasıl bir korku anlayamadım şu anda.
Evet.
Şimdi onunla ilgileneceğiz.
Ay boğazıma kadar şey oldu. <laughs> Uyuştu her yerim.
Tamam.
Hissediyorum ama.
Ha?
Hissediyorum.
Az bir şey hissedeceksin zaten canım.
Ay hiç hissetmiyorsam olmuyor.
Tamam, biraz da uyuşacak zaten. Şimdi kalemle işaretleyeyim ben bir. Tam noktası normal dur. Noktayı bir bulalım.
Ya. <laughs> Ben çok tuhaf oldum. Bunun burada olması bile beni şey yapmış ya. Tamam yani. Burası tam mı? Şurada. Tamam olsun.
Tamam. O zaman bu demek oluyor ki sen ilk defa kendin dışında bir yerde.
Başkasına yaptırıyorum. Evet, ilk defa başkasına yaptırıyorum şu an.
Yaş kaç senin?
19.
Erken başlamışsın o zaman piercing olaylarına.
Neye?
Piercing olaylarına erken başlamışsın.
Evet.
Tamamdır. Şimdi başlıyorum. Bitti. Bu kadar basit.
Evet, hissettim.
Dur. Çok az bir şey hissetmişsindir. Şimdi Pınar diyecek ki ben ne için geldim, ne yapıyorum diyecek.
Evet.
Bitti. Sadece topunu takacağım. <laughs>
Ne oldu?
Makası açtım. Dilini temizleyeyim.
Ne oldu az önce?
Diplerini güzelce temizleyeyim. Çünkü mürekkep kaldı.
Yani korktuğum kadar şey değilmiş.
Evet, artık kendini başkalarına emanet edebilir misin? Doğru mu anladım?
Evet, evet öyle.
Tamam mı?
Tamam ben.
Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.